Devletin kendisini polis olarak tanıtan ve hukuksuz işlemler yapan ve gerçek anlamda da suç işleyen birimleri yine üç genç arkadaşımızı yasa dışı olarak alıkoymuşlardı. Tabii bulunmalarına sevinmekle birlikte e, bunu teşhir etmenin e, önemli olduğunu düşünüyoruz. Uygulamalar hukuk dışı uygulamalardır. Bunları yapan kesinlikle suç işliyordur. E, ne yazık ki sürekli hale de getirmiş durumdadırlar. E, o nedenle de e, mutlaka gerek hukuk örgütlerine gerek insan hakları kurumlarına da e, arkadaşları mutlaka gelmelerini de talep ediyoruz. E, biz de bunların peşini bırakmayacağız. E, mutlaka arkasında bulacağız arkadaşlarım Ben çıktığımda kapının önünde 3 tane polisin kimlik göstererek GBT yapmak istediklerini gördüm yanımda bir tane yoldaşım vardı. Önce yoldaşım uzaklaştılar Sana birkaç soru soracağız deyip arabaya doğru hamle yaptılar. Orada ben hayırdır ne oluyor falan derken apar topar yaka paça arabaya bindirdiler. Arabada işte tehditler fiziksel şiddetler <laughs> falan e, iki saatin üstünde bir e, gezdirdiler. Bir ara Ankara'nın dışına çıkartıp geri getirirler. Sonra gölbaşında ara bir sokakta işte arabayı yavaşlattılar. Hiç durdurmadan kapıyı açıp birden Hadi defol git tarzında bir şekilde arabadan attılar. Bizi ölümle ve şeyle tehdit ediyorlar. Korkuyla. Şey diyorlar, arkadaşlarına söyle onları da alacağız. Sokakta dolaşamayacaksınız. Öldürürüz. Ya ama bunu buradan bir kez daha söyleyeyim. İstedikleri kadar tehdit edebilirler. Ne yapmaya çalışırlarsa yapsınlar. Biz hiçbir şekilde geri adım atmayacağız. Hiçbir şekilde bizi sindiremeyecekler. İstihbaratçı olduğunu tahmin ettiğimiz insanlarca ee, götürüldük, tehdit edildik. Yani tüm bu süreç geçici ve bu eski 90'lı yılların uygulamaların hala e, güncelliğini koruduğunu koruma, bir kesim tarafından hala korunmaya çalıştığını görmekteyiz. E, bu, bu, süreç geçici. Yani gençlik kazanımlarına kazanım katarak ilerleyecektir. E, belli başlı olayların merkezindesiniz. Sizlerin tamamını toplayacağız şeklinde bir söylem oldu bu suçu işleyenler en üst düzeyden alt üst düzeye kadar kimlerse bunların bulunup haklarında gerekli tahkikatın yürütülüp ve cezalandırılmaları için hukuk önünde gereken mücadeleyi vereceğiz.